Arkadaşlar merhaba. Ben Ekrem Durmuşoğlu. Bugün 2020 KPSS Önlisans Türkçe sorularını çözeceğiz. Ancak biliyorsunuz ki ÖSYM öğretmenlere telif davası açıyor. Biz de çok küçük değişiklikler yaptık. Şimdi soru üzerinde zaten göstereceğim. Ancak videoya geçmeden önce eğer bu videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Çünkü Önlisans KPSS ile ilgili çok fazla video çekeceğiz sınava kadar. O yüzden bildirim zilini de açarsanız çektiğimiz videolar hemen size bildirim olarak gelecektir. Hadi sorularımıza geçelim. Bu soru pek çok bilgiyi gerektirdiği için, yani bulunmamaktadır, yoktur gibi soru kökleri bulunduğu için biz 4 ses olayını bulmamız gerekiyor. O yüzden ÖSYM'nin aslında en zor soru tarzı da budur. Ama bununla ilgili çok güzel pratiklerimiz olacak. Şimdi hemen başlayalım sorumuza. İlk sözcükten zaten baştan kaybetti. Okyanustayız. Bakın ünsüz benzeşmesiyle ilgili çok güzel bir pratiğimiz var. Önce ona bir bakalım. Şimdi biz sözcükleri ayırıyoruz ya. Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Kökün dışında P, Ç, T, K sesleriyle bir ek başlamıyor kesinlikle. Birkaç istisnası var. Başlayan bakın ki eki var. Ken var. P, Ç, T, K. Ama bir de şu ekin ortasında bu dıkça dikçe tek bir ek. Ekin ortasında ketçap dikkat edin yan yana gelmiş. Bu üç ek istisna. Bunun dışındaki hiçbir ek P, Ç, T, K ile başlamaz. Dolayısıyla kökün dışında ve kökün bittiği yerde iki tane ketçapı yan yana görürsem ben diyeceğim ki bu kesinlikle sertleşmedir. Sonradan sertleşmiş demektir. Şu bittiği sözcüğüne bakın. Bu sözcüğün kökü ne? Bitmek değil mi? Kökün bittiği yerde tam da iki tane ketçap yan yana. Kesinlikle ve kesinlikle burada sertleşme vardır. ÖSYM bunun diğer adını da sorabiliyor. Benzeşme. Bu sözcüğümüzün kökü çalış değil mi? Kökün bittiği yerde iki tane sert ünsüz. Yani ketçap veya fıstık çiçeği aynı şey. Maçta. Bakın PÇTK yan yana. ŞT gördün mü? Bu sözcüğün kökü gör değil mi? Kökün bittiği yerde, kökün dışında hatta iki tane ketçap. Simitçi. Bakın D. Bu sözcüğün kökü D değil mi? İki tane ketçap yan yana. Bu sözcüğün kökü bekle değil. Hadi bek, bekle ne alırsan al fark etmez. Kökün sonrasında iki tane ketçap. Ama unutmuyoruz o üç istisna ek olmayacak. Bu çok önemli. Askı, şaşkın, yoktun, 60'tan, WhatsApp'ta, korkunçtu. Bu sözcüğün kökü korkmak. Korkunç da alsan bir şey değişmiyor. Kökün bittiği yerde olur o zaman. Ama biz kökü kork bulduğumuz için kökün dışında bir yerlerde iki tane ketçap var. Kesinlikle biz buna benzeşme diyoruz arkadaşlar. Ya da sertleşme. Peki hemen soruya geri dönelim. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu sözcüğümüzün kökü okyanus değil mi? Kökün bittiği yerde iki tane ketçap, fıstık çarpı. Bu kadar basit arkadaşlar.
Daha bir sürü var. Ha bakın burada istisna ekimiz de var. İyi ki veriyoruz arkadaşlar bunu. Bu ek dıkça dikçe. Burada kesinlikle sertleşme yoktur. Ekin kendisi dıkça dikçe zaten. Sonradan sertleşmemiş. Devam edelim. Mavilikte. Bu sözcüğün kökü ne? Mavi. Kökün dışında ketçap yan yana gördünüz mü? Burada da var. Devam edelim. Bu sözcüğün köküne birleşmesi için bir olmak gerekir değil mi? Sözcüğümüzün kökü bir. Kökün dışında ne var? İki tane fıstık yan yana ya da ketçap. Üç tane biz ne bulduk? Sertleşme bulduk. O zaman biz sertleşmeyi eliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ünlü düşmesi ya da hece düşmesi. Çünkü direkt gözüme çarptı. Bu sözcüğümüzün kökü ileri. Bu arada dipnot. İlkokul seviyesinde ya da ortaokul seviyesinde eğer ki sözcüğün kökünü bulabiliyorsan ses olayları gerçekten çok kolay. Bu sözcüğümüzün kökü ileri. Sonra lale eki gelmiş. Sonra yor eki gelmiş. Bunu soracağını söylemiştik arkadaşlar daha önce. Dikkat edin. İleri. Buradaki i cümlede var mı? Yok. Düşmüş. Düşen ne? Ünlü. Ünlü düşmesi. Peki ÖSYM hece düşmesi de diyebilir. Hecelerini ayıralım. İleri, le, yor. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 hece değil mi? Peki ünlü düştüğü zaman ne oluyor? Bakın dikkat edin. İlerliyor. 4 hece oldu. İşte hece düşmesi denmesinin nedeni bu zaten. Ünlü düşerse hece de düşer. Çünkü her hecede bir ünlü bulunmak zorunda. O bir ünlü düşerse hece de düşmüş olur. O yüzden hece düşmesi diyoruz. Bunu da eledik. Bu arada çevirmek bir insanın çevresi onu çevreleyen, çeviren alan değil midir? Çevirmekten çevire. Burada da ünlü düşmesi vardı. Pardon, bu B değildi. C'yi biz eliyoruz. Ünsüz düşmesi burada benim gözüme çarpmadı arkadaşlar. Gelelim ünsüz değişime. Yani ünsüz yumuşaması. Bununla ilgili de çok güzel bir taktiğimiz var. Hemen dönelim. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Yine dilimizdeki bütün ekleri yüzlercesini tek tek inceledim arkadaşlar. Hiçbirinde yumuşak G yoktur. İki istisnası var. A'nın N eki ve D'ın da D'in de eki. Tu'nda tü'ünde de olabilir bu. Bu bir zarf fiil ekidir. Tek başına bir ektir. Tıpkı az önceki dıkça dikçede olduğu gibi. Yani kökü bulacağız. Kökün dışında ya da bittiği yerde yumuşak G görürsek ve bu iki istisna değilse o zaman kesinlikle orada yumuşama ya da diğer adıyla değişim vardır arkadaşlar. Şimdi ünsüz değişiminde arayacağım ilk şey, bakın tek şey değil. İlk şey kök dışında yumuşak G bulacağız. Buna bakacağım. Birleştiği bu sözcüğün kökü ne? Bir değil mi? Bakın kök dışında ne var? Yumuşak G.
Dığında dinde eki mi? Hayır. A'nın E'nin eki mi? Hayır. Peki A'nın E'nin eki nasıl olabilir? Olağanüstü deriz değil mi? Ya da bu çok durağan bir gündü deriz. Bu durumda yumuşak G orada yumuşama değildir. A'nın E'nin ekidir. Ama burada istisna eklerimizden biri de değil. O zaman kesinlikle ünsüz yumuşaması, yani diğer adıyla ünsüz değişimi vardır. ÖSYM her iki adımda sorar. Buna dikkat ediyoruz. Ünlü türemesi. Daha önce arkadaşlar biz PraTürkçe kitabımızda anlatmıştık. Daracık. Bakın burada. Ne yapıyoruz? Ne dedim ben az önce? İlkokul düzeyinde bile bir kök bulma bilgin olmalı. Bu sözcüğümüzün kökü dar değil mi? Ekimizin kendisi cık cık değil mi? Sonradan ne olmuş? Bakın hiç yokken A sesi, A ünlüsü türeyi vermiş. İşte türeyen ünlü olduğu için biz buna ünlü türemesi diyoruz. Bu kadar basit. E'yi de eledik. Yanıtımız kesinlikle B'ydi arkadaşlar. Hadi sonraki sorumuza geçelim. Işığı biraz düşürdüm, gözümü alıyordu. O yüzden biraz rengi farklı gelebilir. Devam edelim. İkinci sorumuz. Yukarıdaki metinde numaralanmış kelimelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Şimdi seçeneklere bir göz atıyorum. Ad eylem, isim fiil diyor. Yani eylemsiler. Bunu çok güzel kodlamıştık. Hemen ona bir bakalım arkadaşlar. Bakın kodlamamız bu şekilde. Ad eylem, diğer adıyla mastar. Bakın bu çok az biliniyor. ÖSYM bu yıl mastar olarak sorabilir. Mastar eki olarak. Yani aslında bildiğimiz isim fiil ekleri. Biz bunu 2007 yılında mayışmak olarak kodlamıştık. Mame, ış iş ve makmek. Gerçekten çok basit. Peki zarf fiil eklerimiz neler? Buna diğer adıyla bağ eylem ya da ulaç diyoruz. Bu ekleri şöyle kodladık. Ali Madan Dağı'nda aslında bu. Yaramazken ip atarak incelmeksizin dikçe durdu. Yani kırmızıyla yazdığımız yerler zarf fiil ekleridir. Dikkat edin, eylemi niteler. Eylemden önce gelir ya da sonra da gelebilir. Eylemi etkiler. Biz buna zarf fiil eki deriz. Nasıl, ne zaman, ne kadar sorularına yanıt verir. Ortaç ekleri yani sıfat fiil ekleri ortaokuldan beri biliyorsunuz zaten. Anası mezar dikecekmiş. Kırmızıyla yazdığımız ekler bunlar. Şimdi soruya geri dönelim. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Birinci kelime ad eylem yani mastar ekidir diyor. Bakalım makmek, mayışmak demiştim değil mi? A seçeneği söylenebilir. Eylemsileri bulmuşken hepsini bulalım eylemsilerin. Sıfat fiil üçüncü sözcüğe bakalım. Kat edeceği mesafe. Anası mezar dikecekmişti ya. Dikkat edin, sıfat fiiller eyleme gelir, onu sıfat yapar arkadaşlar. Dikkat edin, eyleme gelir, sıfat, sıfat eylem. Fiile gelir, sıfat yapar. Nasıl mesafe? Hangi mesafe? Kat edeceği mesafe değil mi? Mesafe, dikkat edin burada ad sıfat yapmış. Dolayısıyla C seçeneği doğrudur. D seçeneği dördüncü kelime aitlik eki almıştır. Aitlik eki arkadaşlar ki'ydi zaten. Çok basit. Başka bir şey bilmenize gerek yok. D'yi de eledik. E seçeneği beşinci kelime ulaç eki yani bağ eylem, zarf fiil eki almıştır. Hemen bakalım.
A. Bu mayışmaktaki mame. Madanmeden olsaydı tamam ya da maksızın meksizin. Ama bu mayışmaktaki mame. Yanıtımız kesinlikle E'ydi. Şimdi iyelik ya da diğer adıyla sahiplik ekine bir bakalım arkadaşlar. Evet, burada seçeneklerden gittik, hemen yapabildik ama yapılan sınavda böyle olmayabilir. Şimdi iyelik ekiyle ilgili çok güzel bir taktiğimiz var. Ona bir bakalım. Bir adın üzerine dikkat edin arkadaşlar, ad olacak. Çünkü biz eyleme sahip olamayız. Eylemi yaparız, nesne adlarına sahip olabiliriz. Örneğin kalem. Mesela ben bu kaleme sahip olabilirim değil mi? Benim kalemim. Dikkat edin. Im, im ekini getirdim. Sözcüğün başına da dikkat edin. Benim, senin, kişiye göre değişiyor bu. Onun, bizim, sizin, onların. Bunlardan birini getirmem gerekir arkadaşlar. Örneğin ben deseydim ki çanta. Eğer ki çantaya ikinci tekil kişi sahip olacaksa o sendi değil mi? Çantanın başına senin sözcüğünü dikkat edin, ekli halini getirmeliyim. Bu çok önemli. O değil, onun sözcüğünü getirmeliyim. Şimdi soruya geri dönelim. Üçüncü sözcüğümüze bakalım. Noktası, çantası, onun çantası, onun noktası. Onun sözcüğünü getirebildim değil mi? O zaman kesinlikle bu sahiplik. Türkçe karşılığıyla iyelik ekidir arkadaşlar. Yanıtımız kesinlikle E'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Yukarıdaki tümcenin öge sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru biçimde verilmiştir? Bu tür şeylerde yapacağımız ilk şey temel ögeleri bulmak. İki tane temel ögemiz vardı. Özne ve yüklem. Bunun yüklemi söylüyordu zaten değil mi? Söyleme işini yapan kim? Bakın yüklemi bulur bulmaz hemen özneyi bulmak zorundayım. Söyleme işini yapan kim? Nokta nokta an kim? Nokta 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 söyleyen ya da an en diyoruz. Kim ya da ne sorusunu soruyoruz. Eğer insan ise kim sorusunu sorarız. Söyleyen kim? Neşet Ertaş. Ben bunu anlıyorum ki Neşet Ertaş burada özne. Zaten seçeneklerin tamamı özne ve yüklem başta ve sonda. Dolayısıyla bu bize bir şey ifade etmiyor. Peki şunu soruyorum. Neşet Ertaş neyi söylüyor? Bu türküyü söylüyor değil mi arkadaşlar? O zaman yüklemden hemen önce ne olmak zorunda? Nesne olmak zorunda. Nesne olmayanları ele gitsin. Şimdi belirtili belirtisiz aslında çok basit arkadaşlar. Sorduğum soru eğer ne ise eksiz bir soru değil mi? Belirtisiz nesne. Eğer sorduğum soru neyi, kimi ise ek almış değil mi? Ekli yani belirtili. O zaman neyi söylüyor mu? Ne mi söylüyor? Bak türkü söylüyor deseydim ne söylüyor diye sorardım. Ama neyi söylüyor diye sorabildiğim için ekli. O zaman belirtili nesne. Bakın bunu da böyle elemiş olduk. Ekli mi? Eksiz mi? Ekli ise belirtili, eksiz ise belirtisiz. Bu kadar basit. Peki nesneyi de bulduk. Nesneden hemen önce artık iki seçeneğimiz kaldı. Ya zarf tümlecidir ya dolay tümleçtir. Nerede söylüyor? Videoda söylüyor değil mi? Bir yer bildiriyor. Yer bildiriyorsa biz buna yer tamlayıcısı deriz.
Yer tamlayıcısının diğer adı dolaylı tümleç zaten. Dolayısıyla yanıtımız kesinlikle B'dir. Ama nasıl, ne zaman, ne kadar sorusunu sorsaydık biz buna zarf tümleci diyecektik. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, geldik yazım yanlışı sorusuna arkadaşlar. Kaçıncısında yazım yanlışı yapılmıştır? Gel git. O sürekli git gel yapıyordu deseydim git gel burada ikileme olurdu ve bir anlam kaybına uğramamış olurdu. Ancak coğrafi bir terim olduğu için ve anlamı değiştiği için gel git bitişik yazılır arkadaşlar. Birinciyi eliyorum. Biz telife takılmamak için ters sıraladık arkadaşlar. Yoksa altı çizili sözcükler birebir aynı. Başka bir, bunun bitişik yazılması için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Bitişik yazılması için mutlaka sözcüklerden ikincisi ya da her ikisinde bir anlam değişikliği olmalı. Burada hiçbir anlam değişikliği yok. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Geldik üçüncü sözcüğe. Renk renk. Temel kural. İkilemeler ayrı yazılır. Birkaç istisna dışında. Dolayısıyla bitişik yazılması için herhangi bir sebep yok. Örneğin siz koşa koşa gittim diyorsunuz. Koşa koşayı neden bitişik yazasın ki? İkileme. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı vardır arkadaşlar. 4 ve 5'e de bakalım. Karma karışık. Bu bir pekiştirmeli sözcüktür. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Mesela bembeyaz derken bemi ayrı mı yazıyorsunuz? Ya da kapkara derken kapı ayrı mı yazıyorsunuz? Hayır. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Aynı şey az önce demiştim ya, git gel, gidip geliyor, ikileme. Dolayısıyla bu da yine ayrı yazılır arkadaşlar. Ancak üçüncü sözcükteki ikileme ayrı yazılması gerekiyordu. Bitişik yazılmış. Bu da bir yazım yanlışıdır. Sonraki sorumuza geçelim. Yukarıdaki metinde kullanılan noktalama işaretlerinin hangi kuralına örnek bir kullanım bulunmamaktadır? Şimdi hızlıca seçeneklerdeki kurallara bir bakalım ve yukarıdaki virgülleri tespit edelim. Sonrasında virgül kullanılan cümlelerin öznesinden sonra noktalı virgül kullanılır diyor. Buradaki noktalı virgülü bulalım önce. Evet, burada noktalı virgül var. Bir kişinin dibindekini umursamadan hayatına devam etmesine ve insan yaşamını önemsizleştirmesine karşı yaşamı boyunca savaş açan Carlos Bello. İşte bu tamamı özneydi arkadaşlar. Değinmiş, bak birinci yüklem. Değinen kim? Carlos Bello. Araştırmalar, gözlemler yapmış. Bakın devam ediyor. Kendisinden sonra virgüller var değil mi? Virgüllerin karışmaması için özneden sonra biz noktalı virgül koyabiliriz. Dolayısıyla burada örnek bir kullanım vardır A seçeneğine. B'ye bakalım. Yinelenen sözcük. Ben burada yinelenen bir sözcük görmüyorum arkadaşlar. Nokta koyalım. Diğer üçünü de bulalım. Bitirilmemiş tümcelerin sonuna 3 nokta konur. Evet, gördüğünüz gibi 3 nokta konmuş. Şimdi diyeceksiniz ki hocam nasıl bitirilmemiş? Nasıl anlıyoruz biz bunu? Şöyle cümleyi şuradan bir alayım, okuyalım. Peki biz nasıl farkındalık oluşturabiliriz? Bakın cümle bitti burada artık. Ama şu anlamsal olarak sonraki cümleyi etkiliyor arkadaşlar. Bu tür aydınların düşüncelerini destekleyerek farkındalık oluşturabiliriz. Peki kullanılmış mı burada? Hayır.
Farkındalık oluşturmak yüklemi kullanılmamış. Dolayısıyla eksiltilmiş. Eksiltildiği için de 3 nokta koyarız. D seçeneğine bakalım. Sayıların üzerine getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Hemen sayı bulalım. Evet, gördüğünüz gibi. Bütün ekler, bakın çekim ekleri değil, sayılara ve büyük harfle yapılan bütün kısaltmalara gelen eklerin tamamı çekim eki, yapım eki ayırt etmeksizin kesmeyle ayrılır. D seçeneği de doğru. E seçeneğine bakalım. Alıntı cümleleri belirtmek için. Hemen şurada dikkatimi çekmişti. Tırnak arkadaşlar, gördünüz mü? Cümlenin en başı tırnağa alınmış buraya kadar. Carlos Belo Nobel Barış Ödülünü aldığı salonda dile getiriyor bunları. Yani Carlos Belo'dan bir alıntı yapmış, tırnak içine konmuş demiştir. Aslında bunun gibi düşünün. Dile getiriyoru biraz sonra koymuşlar. Biraz şaşırtmak için. Ama biz bunun alıntı cümle olduğunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla E seçeneği de doğru. Ancak B seçeneğini örneklendirecek bir cümle yoktu arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım size yararlı olacaktır bu video. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Çünkü arkadaşlar KPSS ön lisansla ilgili sık sık videolar atacağız sınava kadar. Sizleri yalnız bırakmayacağız. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.